Ama ince ince kesiyorlar gördüğünüz gibi. Dediğim gibi bazı insanlar kendileri evde hazırlayabiliyorlar. Ama hiç uğraşmaya gerek yok. Marketlerde zaten hazır şekilde satılıyor. Koyuyorsunuz bu şekilde. Yaklaşık on beş yirmi dakika sürmez galiba. Etimiz yemeğe hazır olacak. Duman çıktıkça yukarıdan havalandırmayla zaten gidiyor, havalanıyor, bitiyor. Çok kolay. Çok kolay. Şimdi e, hayvancağızın e, bir şeyden farkı yok. Tavuk etinden fazla bir farkı yok. Sadece biraz daha sert. Koyun eti çok daha sert. Ben bu mangalda daha önce koyun mangal da yaptım ama ben e, domuz mangalında aldığım tadı hiçbir e, şeyde alamadım. Tabii ama mangalı mükemmeldir. Hepsinden de tek geçerim. Yani koyun eti de olsa, e, tavuk eti de olsa ettir. E, domuz eti eğer ön yargılarınızda hani bazı hani mideme giriyor gibi şey yapabilir. Gerçekten güzel bir ettir. E, tavsiye ederim. E, hani yiyemiyorsanız da kendinizi kasmaya gerek yok.